Eşsiz bir lezzetle daha karşınızdayım. Bugün fırında makarna yapacağım size. Üzeri nar gibi kızaracak. Hadi şimdi başlayalım. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Bir paket fırın makarnamız var. Makarnayı pişirmek için yeteri kadar suyumuz olacak. 4 çay kaşığı tuzumuz var. 1 yemek kaşığı zeytinyağı veya ayçiçek yağımız var. Beşamel sosumuz için 1 yemek kaşığı tereyağımız var. 2,5 yemek kaşığı unumuz var. 1 paket kremamız var. 2,5 su bardağı sütümüz var. Ve fırında makarnamızın üzeri içinde yeteri kadar kaşar peynirimiz var. Şimdi hazırsak başlayalım. Öncelikle geniş bir tenceremizi ocağımıza koyuyoruz. Altını yakıyoruz ve isterseniz soğuk su, isterseniz de benim yaptığım gibi kaynamış suyumuzu tenceremizin içerisine boşaltıyoruz. Şimdi kaynayan suyumuzun içerisine tuzumuzu ilave ediyoruz. Makarnalarımızın yapışmaması için bir yemek kaşığı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Şimdi bir paket fırın makarnamızın tamamını suyumuzun içerisine ilave edebiliriz. Makarnamızı bütün şekilde ilave ettikten sonra bu şekilde alt tarafları yumuşadıkça makarnamız tamamen tenceremizin içine girecek. Daha sonrasında bunları yapışmaması için arada bir karıştıracağız. Makarnamızın altları yumuşadıktan sonra bu şekilde makarnaları kırmadan çevirerek tamamen suyun içerisine girmesini sağlıyoruz. Şimdi isterseniz makarnamız pişerken biz beşamel sosumuzu hazırlayalım. Şimdi beşamel sosumuz için bir yemek kaşığı tereyağımızı tenceremize koyuyoruz. Tereyağımız eridikten sonra içerisine 1-2 damla sıvı yağ ekliyorum. Bu sıvı yağ tereyağımızın yanmasını engelleyecektir. Tereyağımız tamamen eridikten sonra unumuzu ilave edebiliriz. Unumuzun dibine tutmaması için sürekli karıştırıyoruz. Arkadaşlar, yemeğimizin un kokmaması için bu şekilde sürekli karıştırıyoruz ve pembeleşinceye kadar kıvam almasını sağlıyoruz. Arkadaşlar, kavurduğumuz unumuzun rengi bu şekilde olacak. Şimdi yavaş yavaş sütümüzü ilave edeceğiz. Onun için sizde de varsa mutlaka çırpıcıyla ilave etmenizi öneririm. Çünkü sütün kesilmemesi gerekiyor. Sütümüzü alıyoruz. Yavaş yavaş sürekli karıştırarak, sürekli karıştırarak, aynı zamanda unumuzun da topaklanmasını engelleyeceğiz bu şekilde.
Bu şekilde sürekli karıştırarak sütümüzü yavaş yavaş ilave ediyoruz. Sütümüzü tamamıyla bu şekilde karıştırarak yedirdik unumuza ve şimdi kremamızı bir paket yaklaşık 200 mililitrelik kremamızın hepsini karışımımızın içerisine ekliyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz ve beşamel sosumuzu muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Makarnamız bir tık diri olacak şekilde kaynadı. Arkadaşlar bir tık diri bırakıyoruz çünkü beşamel sosla harmanladığımız makarna fırına da gireceği için orada da küçük bir pişme olacak. O yüzden şu anda makarnamızı ocaktan alabiliriz ve süzebiliriz. Beşamel sosumuz kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi muhallebi ayarında oldu. Ve şöyle kaşıkla da sizlere göstereyim. Beşamel sosumuz böyle oluncaya kadar karıştırarak pişiriyoruz. Ve artık beşamel sosumuz kıvamlandı ve bu fırın makarnamız için hazır hale geldi. Şimdi haşladığımız ve süzdüğümüz makarnamızı tekrar tenceremize koyduk. Daha sonra pişirdiğimiz beşamel sosumuzu bu şekilde makarnamızın üzerine ilave ediyoruz. Evet, beşamel sosumuzu ilave ettikten sonra bu şekilde makarnalarımızı kırmadan yavaş yavaş karıştırıyoruz. Ve tamamen makarnalarımız ve beşamel sosumuz harmanlandıktan sonra ısıya dayanıklı borcamımıza koyabiliriz artık. Altı yanmaması için bir tatlı kaşığı kadar tereyağımızı borcamımızın altına bu şekilde gördüğünüz gibi sürdük. Daha sonrasında böyle kaşık yardımıyla makarnamızı yavaş yavaş alıyoruz. Yarısını borcama aldığımız makarnamızın arasına rendelediğimiz kaşar peynirden bu şekilde biraz dağıtıyoruz. Bu şekilde araya koyduğumuz kaşar peynirimiz makarnamızın daha lezzetli olmasını sağlıyor. Şimdi kalan makarnamızın tamamını borcamımızın üzerine ilave ediyoruz. Makarnamızın kalan kısmını da borcamımızda güzelce yaydıktan sonra kalan kaşar peynirimizi her tarafa eşit gelecek şekilde yine üstüne döküyoruz. Kalan kaşarımızı da güzelce fırın makarnamızın üzerine yerleştirdikten sonra hiçbir boşluk kalmadı gördüğünüz gibi makarnamızın üzerinde önceden ısıtılmış fırınımıza yerleştiriyoruz.
Fırınımızı 200 dereceye ayarladım. Üzeri kızarana kadar bu şekilde fırında kalacak. Turbo ayarı olan fırınlar için turboyu açmanızı öneririm. 20-25 dakika, ortalama 20-25 dakika kalması yeterlidir. Arkadaşlar, fırında makarnamız yaklaşık 20 dakika sonrasında çıktı. Gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet oldu. Üzeri nar gibi kızardı. Şimdi bir dilim keserek size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi servise hazır fırında makarnamız şu şekilde. Gördüğünüz gibi içindeki kaşar da mükemmel şekilde eridi. İşte fırında makarnamız gördüğünüz gibi afiyetle yemeğe hazır. Bizi izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.